O boş versin.
O başkası.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Öyle öyle.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. Gaz fren şanzıman halin duman. Sev beni, seveyim seni. Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava at.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Zorlama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, yetiş budur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, sen sevende. Naber?